Herkese yeniden merhaba. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir mukbangla karşınızdayım. Yani bugün de böyle giriş yapalım. Bugün sizinle dürüm, döner, döner dürüm, dürüm döneri mukbang yapacağız. Artık her neyse. Buna nedir? Bence bu dürüm olan döner çünkü ne bileyim. Bu da ne biçim paketleme? Böyle dürüm mü olur? Kameramın şarjı bitiyor, inşallah bitmez. Arkadaşlar ne konuşacağımı söylememe gerek var mı? Bence yok. Nedenleri birincisi başlıkta yazıyor. İkincisi ben ne çekebilirim? Ee, tabii ki kızlar soruyor. Direkt videoya başlamak istiyorum. Zaten kısa bir video olacak çünkü dürüm hemen bitiyor. O yüzden sevmiyorum genellikle dürüm mukbang çekmeyi. Ama yapabileceğimiz bir şey yok aşkım. İlk soruyla başlıyorum. Bir kız sormuş. Yılbaşını ailemle geçirmem beni asosyal mi yapar? Çok ısrar ediyorlar, organizasyon yapmışlar. Ama tüm arkadaşlarım sevgilileriyle falan girecek yılbaşına, bense ailemle. Hem ailemi kıramıyorum hem de arkadaşlarım dalga geçer diye korkuyorum. Bu anormal bir durum mu? Hayır, bence anormal bir durum değil, gayet normal bir durum. Ee, sanırım ben de düşünüyorum, böyle bir durum olsa ben de ailemle girmek isterdim. Ama bu seni asosyal yapmaz yani. Niye korktuğunu anlamadım. Sonuçta bir geceye mahsus dışarı çıkmayacaksın. Yani umarım öyledir. Sonraki soru. Çok hızlı mı gidiyoruz ya? <laughs> Bu kadar da şey ama. Fazla. Arkadaşlarım benden kopya çekiyor ve daha yüksek alıyorlar. Ne yapmam lazım demiş bir kız üye. Önceden samimi olduğum yakın arkadaşlarımla aynı sınıftayız. Yan yana oturuyoruz. Bazı sınavlarda benden bakıyor, üstüne de kendi ekliyor yapıyor. Ve benden hep on beş yirmi puan yüksek alıyor. Ortalaması on puan benden yüksek ve üniversite sınavımız var. Bu sene motivasyonum düşüyor. İkinci sınavlarda ne yapmalıyım? Şimdi aşkım, seni o kadar iyi anlıyorum ki. Çünkü lisede de Şifa hep benden kopya çekerdi ve benden yüksek alırdı. Sonra cinnet geçirdim. O yüzden ben artık kimseye kopya vermemeye karar verdim ve vermedim yani. Video çekerken bir anda kameranın şarjı bitmesin. Neyse, bir on dakika falan taktım şarja. İdare eder diye düşünüyorum. En son şey okuyordum. E, kopya konusunu. Ben de ilk başlarda kopya verirdim arkadaşlarım ama benden yüksek aldıklarından beri kopya vermeyi bıraktım. Kusura bakmasın ama kopya isterim. Çünkü yüzsüzüm yani. Kopyayı isterim. Ama vermem. Ve şöyle oluyordu bizde. Ben kopya çekiyordum. Sonra çektim kopyayı veriyordum. Hadi ben çalışsam benden kopya çıksa daha çok zoruma gider belki. Ama ben kopya çekiyorum. Zaten o bin bir zorlukla çekiliyor kopya. Ve o benden kopya çekince rahat yoldan oh! Yani yok, ben kabullenemiyordum hiç. Sonraki soru. Üniversite hiç hayal ettiğim gibi değil. Hiç arkadaşım yok. Hep tek kalıyorum. Sizde durumlar nasıl? Bende mi sorun var? Üniversiteye başladım ama hiç hayal ettiğim gibi değil. Bir kız geliyor yanıma, sürekli sürekli mesaj atıyor. Bizi yakın arkadaş sanıyor ama kızda yalan dolan boş yapanın Dibi var. Konuşmak istemiyorum onunla. Bir arkadaşım var, o da derslere gelmiyor. Bir grup içindeyim, onlar da derse gelmiyor. Okey'e gidiyorlar sürekli. Hep tek kalıyorum sınıfta. Sizin durumlar nasıl? Bence durum aynı. Yani aslında yalnız kalmıyorum. En azından arkadaşım var ama böyle herkese samimi değilim. Ama benimki direkt sosyal anksiyeteden kaynaklı. Ben cidden cin şey yapıyorum yani rahat edemiyorum bile konuşurken falan. O yüzden kimseye yaklaşmıyorum. Bence arkadaş edinmeye çalışabilirsin çünkü çoğu kişinin arkadaşı yok ve herkes birinin yanına gelmesini bekliyor. En azından bizim şeyde öyleydi. Herkesin dediklerine göre. Herkes bana diyor ki senin yanına, yanıma gelmeni bekliyorduk. E ben niye senin yanına geleyim? Sen gel benim yanıma. Sevgilim kıskanç olduğum için benimle nişan düşünmediğini söyledi ve ayrıldık. Ne olacak şimdi demiş bir kadın üye. Beni yanına çağırdı gezmeye. Başka şehirde çalışıyor ama ailesi burada. Ben de dedim ki madem iki aya nişanlanacağız, nişan yapalım geleyim rahat rahat dedim. O da sen çok kıskançsın, nişan düşünmüyorum şu an dedi. Yani kıskançlıkla nişan ne alaka? İlişkimiz beş senelik ve ailesiyle tanıştırmıştım. Ben de madem düşünmüyorsun nişan, sevgili olmanın anlamı yok dedim, ayrıldım. <laughs> O nişan için geliyorsan gelme, gezeriz eve gidersin dedi. Zoruma gitti bu dedi. Kapadım telefonu, ayrıldık. <laughs> Gece boyu içim acıdı. Ne yapay- ne yapmalıyım daha geçmiyor. Ben senin tarafındayım aşkım. Yani mantıklı bir neden. Nişan olmuyorsa sevgili olmanın da bir manası yok. Eğer onunla gönül eğlendirmek için birlikte olmuyorsan. Muhtemelen ben de ayrılırdım. Başka bir soruyu kadın sormuş. Tekrar. <clears throat> Kocam benden çocuğunun olduğunu sakladı. Ne yapmalıyım? Bir arkadaş vesilesiyle biriyle tanıştım. Kısa süre sonra evlendik. Kendisi seneler önce evlenip boşanmış. Bunu da bana söyledi. Ben de çocuk yoksa sorun etmedim. Bir senelik evliyim. Tesadüfen bir yerden çocuğunun olduğunu öğrendim. Bunu bildiğimi bilmiyor. Ayrılmak istemiyorum. Gidecek bir ailem yok ama böyle de çok kötü oluyor. Ne yapmalıyım? Bence ilk önce bunu bir şeyle konuşmalısın adamla. Ee, belki seni çok sevdiği için ve sen dedin ya hani çocuğun olursa olmazsa sıkıntı olmaz diye. Hani ayrılırsınız düşüncesiyle gizlemiştir senden. Ya başka bir amacı varsa zaten direkt ayrıl da bu arada. Ama bence ilk bir adamla konuş, çok çözülmeyecek bir şey değil. Sıradaki soruyu erkek sormuş sonunda. İş bulamazsam babam beni sokağa atacak, taktik verin. Ailem çok fakir, ultra fakir. Babam ben iş bulamazsam seni sokağa atarım dedi. Baban mı iş bulamazsa seni atacak? Yoksa sen iş bulamazsan mı seni atacak? Neyse. İlk sokağa atıldığımda şanslıyım. Çünkü karnım tok, su da camilerin çeşmelerinden içebilirim, kalacak yer olarak da parklar uygundur. Ama bir süre sonra aç kalacağım. Çünkü param olmayacak. İşte o zaman işler değişecek. Açken insan her şeyi yapabilir. Ben bilerekten bir suç işleyip ne yapacağım? Hapishaneye gideceğim. Oradan bir meslek öğreneceğim. Çalışmaya başlayınca artık aç kalamayacağım. Böylelikle hayatım düzene girecek. Haklı mıyım?
Hayatım sen sokağa atılmayı göze almışsın. Sen her şeyi planı yapmışsın. Sen çeyizini topla git. Bunu düşünene kadar gidip bir doğru düzgün iş bulsaydın ya. Arkadaşlar bakın, bizim insanlarımız gerçekten çok gururlu. Çünkü iş arıyor, görüyor iş kurdan neymiş komi. Ay yok ben komilik mi yapacağım, yok ben üniversite okudum komilik yapamam. Ne yapacaksın lan? Başka Türkiye'de üniversite okuyanlar başka bir şey yapmıyor. TikTok'ta birini gördüm, adam e, iş yerindeki yemeği kaba koyup eve getiriyor. Yani bunlar iş beğenmiyor gerçekten. Ya o kadar kötü ki. Gerçekten şükürsüzsünüz. Sonraki soru. Eskiden bana saçma gelen şeylere ihtiyaç duyuyor. Ne oluyor be? Ve yapıyorum. Aa. Yok ama devam edemem. Gerçekten devam edemem. Arkadaşlar videoyu burada kesmek zorundayım çünkü e, videonun sonrasında sürekli sesler var ve planlanmış bir şey değildi bu. <laughs> Şey ses var diye ben video hemen çekeyim dedim. Şey ne diyeceğim? Bu videoyu normalde atmayacaktım ama sonra dedim ki e, haftada video sayımı ikiye çıkarıyorum ya, belki izlemek istersiniz diye paylaşayım dedim. Zaten izlemek istemeyen büyük ihtimalle buraya kadar da gelmemiştir. Ama gelenler yoruma ne yapsın biliyor musunuz? Kırmızı kalp atsın, tamam. O zaman ben anlayayım ki videomu gerçekten sonuna kadar izleyenler var. Buna rağmen. Her neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, biliyorum beğenmediniz pek. Ben de çok içime sinmeyerek yüklüyorum şu an. Ama yani atayım dedim. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah bir sonraki video daha güzel olacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.